Abdullah İbni Amr radıyallahu an hazretlerinden nakledilen bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruç ve Kur'an kıyamet gününde kula şefaat edeceklerdir. O gün oruç der ki, Ey Rabbim ben onu gündüzleri yemekten ve şehvetlerinden men et. Onun için beni onun hakkında şefaat çıkıyor. Kur'an'da şöyle der. Ben onu geceleri uykusuz bıraktım. Beni de onun, onun hakkında şefaatçi kıl. Ey oruçtan hoşlanmayan nefsim ve orucunu tutmayan arkadaşım! İstemez misin oruç ve Kur'an yarın hesap günü sana şefaatçi olsun, onların şefaatiyle günahların affedilsin ve cennete giresin. Peygamberlerin dahi, Nefsim, nefsim, ya Rabbi beni kurtar, beni muhafaza et dediği bir günde böyle makbul şefaatçileri bulmak ne büyük bir nimettir. Bunu anlamıyor musun? Yoksa kalbin mi ölmüştür ki bu hadisler seni heyecana getirmiyor? Gel şu kısa günün zahmetine katlan. Belki bu amelin hürmetine Allahü Teala bütün günahlarını affeder ve seni cennetine koyar.